Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugünkü durağımıza Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinden sesleniyoruz. Anka Akademi Çocuk Kulübü'nün konuğuyuz. Hem kurucumuz hem de kayıt koordinatörümüz Sayın Sema Karakaş bulunmakta yanımızda. Bakalım bize sektörü, sunduğu hizmetler ve verilen eğitimlerle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Anka Akademi Çocuk Kulübü kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı?
Ee, Anka Akademi Çocuk Kulübü on beş Temmuz tarihinde başladı. Ee, ben doğma büyüme normalde İzmir'deyim yirmi sekiz yıldır. Ailem buralı olduğu için burada da böyle bir açık olduğunu hissettiğimiz için dört ortaklı güzel bir kurum açmak istedik. Çocuklara yönelik. Ee, üç yaştan başlıyor.
Pekala, burada sunulan hizmetler, verilen eğitimler neler? Hangi gruplarımız var? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz Sema Hanım?
Ee, gruplar olarak üç, dört, beş, altı yaş kreş grubumuz var. Tam zamanlı ve yarı zamanlı. İşte sabah kahvaltısından öğle yemeğine, ikindi çayına kadar. Ee, ilk özel kreşiz zaten Dinar'ın. Genelde devlete bağlı hepsi. Onun dışında ilköğretim öğrencilerine hafta içi her gün ödevlerini yaptırıyoruz. Artı yemeklerini burada yiyorlar. Ortaöğretim öğrencilerinde on beş saate varan haftalık ders saatleri oluyor. Hem grup dersleri alıyorlar hem birebir dersler alıyorlar. sekiz öğretmeniz. Ee, her branştan eğitim veriyoruz. Ayrıca üç yaşından itibaren de İngilizce eğitimi alıyor tüm öğrencilerimiz.
Harika. Burada tabii ki farklı e, konseptler de var. Film izlemek isteyen çocuklarımıza farklı aktiviteler de uyguluyoruz.
Özellikle yaz kursunda bir aylık sürecimizde biz hafta içi her gün öğrencilerimizi çağırdığımızda etkinlik ağırlıklı gidiyoruz. dört saat ders oluyorsa iki saatte etkinlik şeklinde gidiyor. Bugün mesela Türk Hava Kurumu'ndan geldiler. Drone uçuş sertifikası aldı hepsi. Dinar'a birazcık renk kattığımızı düşünüyoruz bu anlamda. Yeniliklerle geliyoruz. Önümüzdeki haftada yamaç paraşütüne gideceğiz mesela. Hem buradaki çocuklarımızı zenginleştiriyoruz kültürel açıdan, eğitim açısından hem de sosyalleşiyorlar.
Süper. Peki sizi rakiplerinizden, yani diğer akademilerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
En büyük özelliğimiz bence öğretmenlerle öğrencilerin arasındaki uyum ve frekans. Bunu çok iyi tutturduğumuzu düşünüyoruz. Ee, genelde de şunu yapıyoruz. Mesela sınav haftalarında on bire kadar ders işliyoruz biz akşamları. Normalde başka kurumlarda akşam yedi gibi bitiyor dersler. Ama biz sınav haftalarında her günde ders işliyoruz. İşte bu farklı etkinliklerimiz çocuklar seviyorlar. Yaz kursunda hep beraber pizza yapıyoruz, yemek atölyelerimiz oluyor, mantı yapıyoruz. Ee, onun dışında gezilerimiz oluyor. Afyon Kocatepe Milli Bilinci Uyandırma gezileri yaptık.
Ee, onun dışında kitap okuma saatleri yapıyoruz bahçemizde. Ee, yazın çok renkli geçiyor. Kışın da daha çok deneme kulübü ve akademik başarıya yönelik gidiyoruz. Ve ekstradan her on öğrencinin bir eğitim koçu var. Eğitim koçu Türkiye'de yeni başlayan bir sistem ve biz bunu çok güzel oturttuğumuzu düşünüyoruz.
Harika. Peki karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Karşılaştığımız sıkıntılar, öğrencilerimizin çoğunluğu pandemi dönemine denk geldi. Bu yüzden temelde e, akademik anlamda bir eksikleri var. Bunu tamamlamak için biz de elimizden geleni yapacağız.
İleriye dönük hedeflerimiz arasında neler bulunmakta? Bir iki sene sonra sizleri Anka Akademi Çocuk Kulübü olarak nerelerde göreceğiz Sema Hanım?
Ee, çok yakın bir zamanda yine bu yol üzerinde bir kreş açacağız. Tam zamanlı, e, yedi derslikli. O da yine bayağı ses getireceğini düşünüyoruz.
Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, velilerimize ve çocuklarını buraya yönlendirecek olan kişilere vermek istediğiniz mesajınız nedir?
E, Dinar'da çok yeni bir kurum olmamıza rağmen çok talep gördük. Bize güvenen tüm velilerimize, çevremize çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Açılışımızda da bizi yalnız bırakmadılar. Daha güzel zamanlar geçireceğiz hep birlikte bir işbirliğiyle.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Anka Akademi Çocuk Kulübü olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz Sema Hanım.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz biz de geldiğiniz için.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinden seslendik. Anka Akademi Çocuk Kulübü'nün konuğuyduk. Çocuklarınızın doğru eğitim almasını istiyorsanız yönlendirebileceğiniz tek adres burası diyoruz. Herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.